Hollanda'da seçimler tamamlandı ve yepyeni bir Hollanda meclisi oluştu. Liberal D66'nın kazanmasının ardından koalisyon görüşmeleri zorlu başladı. 1100 kişinin yaşadığı Moerdijk köyünün tamamen ortadan kaldırılması kararlaştırıldı ve 2026 yılı sağlık sigorta primleri açıklandı. Rakamlar sevindirici. Hollanda'nın neler olup bittiğini en detaylı şekliyle takip edebileceğiniz gündem videoma hoş geldiniz. Ben Furkan. Bu videoma sponsor olan DYC Legal Consultancy, Hollanda'da işvereniyle sorun yaşayan veya işten ayrılan kişilere hem iş hukuku hem de oturum hakları konusunda rehberlik ediyor. Siz de durumunuzu değerlendirmek için açıklamadaki linkten kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Adalet Bakanlığı şu an hapishanelerde bulunan mahkumların %10'unun legal bir oturum kartı olmayan illegaller olduğunu söyledi. Bakanlığın Eylül ayındaki sayımına göre Hollanda hapishanelerinde 800 illegal kalıyor. Bunlar arasında ilticası reddedilenler, vizesi veya oturumu bitmiş kişiler veya istenmeyen kişi ilan edilen AB vatandaşları var. Bunun devlete maliyeti ise mahkum başına günlük 400 euro, illegaller için ise günlük 300 bin euro. Bu mahkumların deport edilmesi bir çözüm ancak pratikte bunu yapmak çok zor. Hapis cezası alan yabancılar için Hollanda'da tek bir cezaevi var. Onun da kapasitesi 450 kişi ve tamamen dolu. Bu da geriye kalan 350 kişinin başka cezaevlerine dağıtılması demek. Sonuç olarak şu an cezaevlerinde aşırı doluluk var. Sırf bu sebeple belli suçlar için mahkumlar 2 hafta erkenden salınıyor. Ayrıca bir mahkumun bu kadar masraflı olmasını ben pek anlamadım ama neyse. Ve bitmeyen hikaye, konut fiyatları artmaya devam ediyor. Önümüzdeki senede artmaya devam edecek. Şu an Hollanda'da ortalama bir evin fiyatı 520 bin euro oldu. Tabii bunun ortalama olduğunu özellikle söylemem lazım. Büyük şehirlerin dışında çok daha uyguna ev bulabilmeniz hala mümkün ama büyük şehirlerde bazı sıradan evler milyon euroya dayandı. Ayrıca Ekim ayında 52.196 mortgage kredisi bağlandı. Bu da geçen senenin Ekim'ine göre %4'lük bir artış demek. Yine bir ev için çekilen ortalama kredi miktarı 373.400 euro oldu. Bu da %2'lik bir artışa denk geliyor. Tabii bu durum en çok starter dediğimiz ilk defa ev almakta olanları etkiliyor. Başvurusu yapılan 52.000 krediden 16.445'i starterlara ait. Ve Noord-Brabant ili Moerdijk köyü için 10 yıldan fazla süren belirsizlik sona erdi. Belediye yönetimi liman ve sanayi alanlarının genişletilmesi için köyün ortadan kaldırılması gerektiğini söyledi. 1100 kişinin yaşadığı köy 2010'ların başından beri dedikoduları biliyor, geleceği konusunda çıkacak kararı bekliyordu. Devlet enerji altyapısını dönüştürmek için 450 hektarlık bir alana ihtiyaç duyuyor. Bunun için de köyün ortadan kaldırılması lazım. Çünkü köy direkt liman ve mevcut sanayi bölgesine bitişik durumda. Belediye başkanı açıklama yaparak vatandaşlardan fedakarlık beklediğini, planda köy sakinleri için yeni konut alternatifi, finansal tazminat gibi şartların yer aldığını söyledi. Ancak yerel halkta büyük bir öfke ve güvensizlik söz konusu. Hayatı boyunca bu köyde yaşamış olanlar, yüz binlerce euroluk masraf yaparak daha yeni ev inşa edenler, köy mezarlığında ailesinin büyükleri yatan insanlar var. Zor bir durum. Kararı önce belediye meclisinin onaylaması, sonrasında ise il yönetimine sunması gerekiyor. 1 Aralık'ta köyün geleceği için son karar verilecek. Güneyden bir haber. Hollanda polisi 7 Kasım günü Güney Limburg'da NATO Komutanlık Merkezi ve Maastricht Havalimanı yakınlarındaki drone hareketliliğini doğruladı. Polis bu hareketliliğin arkasında kim olduğunu ve dronların nereden Harekete geçtiklerini söyleyemiyor. Ancak bu dronların hobi amaçlı olanlardan kesinlikle farklı olduğunu söylüyor. Avrupa Birliği'nin birçok ülkesinde bir süredir drone hareketliliği göze çarpıyor. Özellikle de Rus dronlarının Polonya hava sahasını ihlal etmesinin ardından bu hareketlilik arttı. Yine geçtiğimiz hafta Belçika'da bir askeri havalimanının üstünde de drone tespit edilmiş. Ayrıca Brüksel ve Liège havalimanlarının civarındaki dronlar sebebiyle hava trafiğine bir süre ara verilmişti. Ve Ekim ayının sonunda Gelderland ili Meteren köyünde hemzemin geçitte sıkışıp kalan armut yüklü bir kamyona Intercity treni yüksek bir hızla çarptı. Kaza sonucunda kamyon tamamen parçalandı. Büyük bir alana armutlar yayıldı. Raylarda büyük bir bozulma meydana geldi ve trendeki 200 kişi uygun bir yere tahliye edildi. Ayrıca hasardan dolayı Utrecht ile Eindhoven arasındaki seferler günlerce çalışamadı. Kaza görüntülerinde kamyon şoförünün geçitte bariyere zarar vermemek için çekingen davrandığı görülüyor. Demiryolları altyapı firması ProRail da açıklama yaparak bu durumda kalan şoförlerin raylardan çıkmak için bariyerleri kırıp geçmelerini söyledi. Ayrıca firma raylarda oluşan hasarı kamyon şoförünün firmasından tahsil etme girişimlerine başladığını duyurdu. Kasım ayı başında Utrecht ve çevresindeki içme suyu hattında bakteri tespit edilmesi paniğe yol açtı. Bölge halkı 3 gün boyunca çeşme suyunu kullanamadı. Temiz su için marketlere akın eden halk su stoklarını tüketti. Bölgenin su işleri firması temiz su deposunda bir bakteri tespit edince bölgede yaşayan 125 bin haneye çevre suyunu 3 dakika boyunca kaynatarak kullanma tavsiyesinde bulundu. Tespit edilen bakteri insanların bağırsaklarında doğal olarak bulunan ama suda kendiliğinden oluşması imkansız olan bir bakteri. Bulaşın nasıl gerçekleştiği henüz bilinmiyor diyorum ve siyaset gelişmelerine geçiyorum. Hollanda 29 Ekim erken seçimlerini geride bıraktı. Liberal Demokrat D66 sadece 28 bin oyla Wilders'ın PVV'sinin önünde bitirerek seçimi kazandı. İki parti de 26 sandalyeyle meclise girdiler. Seçim sonuçlarıyla ilgili hem canlı yayın hem de yorum yayını yapmıştım. Bu videoda tekrar detaylara girmiyorum. Meraklıları üst taraftan bu videolara ulaşabilir. Geçtiğimiz günlerde mecliste görevi sona eren vekiller ayrıldılar ve yeni vekiller yemin töreniyle görevlerine başladılar. Yeni meclisteki 150 vekilden 55'i ilk defa mecliste görev alıyor. Ayrıca kadın vekil oranı %43 ile tarihteki en yüksek oranına ulaştı. Buna göre yeni meclisteki 65 vekil kadın. Vekillerin ortalama yaşı 44 oldu. En genç vekil 27 yaş ile SDA'lı Etkin Armut, en yaşlı vekil ise 73 yaşındaki PVV'li bir vekil. Yeni mecliste vekillerin ülkeye dağılımında Zuid-Holland ili 48 vekil ve Noord-Holland ili 29 vekil ile başı çekiyor. Onları ise 12'şer vekil ile Gelderland ve Utrecht illeri takip ediyor. Drenthe ve Zeeland illeri 2 vekil, Flevoland ili ise 3 vekille meclise en az vekil gönderen iller. Tabi burada belirtmem lazım, vekiller geldikleri ili temsil etmiyorlar. Bu istatistik sadece o vekillerin evlerin hangi ilde olduğunu söylüyor. Ve koalisyon görüşmeleri başladı. Görüşmeler için görevlendirilen kişi eski bir D66'lı, şimdi de Hollanda Demiryolları'nın başındaki Wouter Koolmees'ti.
Bir hafta boyunca birbirini istemeyen partileri bir araya getirmeye çalışan Koolmees özellikle Dilan Yeşilgöz'ün inadını yenemedi. FVD lideri Yeşilgöz seçim öncesinde de kapıları kapattığı GroenLinks PvdA'ya seçim sonuçlanınca da kapıları kapattı. Hollanda'nın merkez sağ bir hükümete ihtiyacı olduğunu söyledi. Sorun şu ki Yeşilgöz'ün sözünü ettiği koalisyon çoğunluğu sağlayamıyor ve seçimin galibi D66'nın lideri Rob Jetten JA21 ile çalışmak istemiyor. Durum böyle olunca olası koalisyonun iki temel partisi D66 ve CDA görüşmelere devam edeceklerini, bir hükümet taslağı oluşturacaklarını ve isteyen partilerin sonradan buna katılabileceklerini söylediler. Bu bence de uygun bir çözüm çünkü gerek FVD ve Dilan Yeşilgöz, gerekse GroenLinks PvdA ve Jesse Klaver koalisyon kurulma aşamasında problem oluşturmaktan başka bir şey yapmıyorlar. Tabi bu durum Dilan Yeşilgöz'ün hiç hoşuna gitmedi çünkü kendisini masadan dışlanmış hissetti. Ancak D66 ve CDA çalışmalara başladılar bile. Her iki parti de kendi partisinden eski birer vekilini hükümet taslağı oluşturmak için görevlendirdi. Ancak gelin görün ki görevlilerin seçimi tartışma yarattı çünkü D66'nın görevlendirdiği Hans Wijers'ın seçim akşamı bir televizyon programında Dilan Yeşilgöz'e açıkça yalancı dediği ve keşke FVD daha az sandalye kazansaydı yorumunu yaptığı ortaya çıktı. Bu da haklı olarak hem Dilan Yeşilgöz'de hem de başta Wilders olmak üzere diğer sağ liderlerde iritasyon yarattı. Wijers'ın koalisyon kurma görevine ne kadar uygun olduğu tartışmaya açıldı. Hatta hiç başlamadan bu görevden kendisini azletmesi istendi. Ancak Wijers Yeşilgöz'den özür dileyerek sözlerini geri aldı ve istifa etmeyi düşünmediğini söyledi. Bu konuda gelişmeler günlük olarak değişiyor. O yüzden erken konuşmak istemiyorum. Ancak eğer Yeşilgöz GroenLinks inadına son vermezse koalisyonun kurulma aşamasının çok uzun süreceğini, hatta belki başarısız olacağını düşünüyorum. Konuyu takip edeceğiz. Ve şimdi ekonomi ve yaşam haberlerine geçiyorum. Eylül ayında küçük bir yükseliş gösterip %3.3 olan enflasyon Ekim ayında hafif bir düşüşle %3.1 oldu. Bu düşüşün sebebi ise giyim ve gaz ücretlerinin daha yavaş artması. Ancak uçuş vergisinin artması ise Ekim enflasyonunu artırıcı bir etki gösterdi. Ayrıca bu da klasiklerden oldu. Hollanda enflasyonu hala Avrupa enflasyonunun üzerinde seyrediyor. AB genel enflasyonu Ekim ayında %2.1 oldu. Ve Sosyal İşler Bakanlığı'nın planlarına göre güvenli ülkelerden gelen mültecilerin Hollanda'da çalışabilmesinin tamamen yasaklanacağı öğrenildi. Bu plan Avrupa Göç Anlaşması'nın bir parçası olarak tahminlere göre 2026 Haziran ayında yürürlüğe girecek. Şu andaki duruma göre mültecilerin iltica aşamalarında 6 aylarını doldurduktan sonra çalışabilmelerine izin veriliyor. Yeni uygulama ile bu süre 3 aya indirilecek ama sadece ilticası kabul edilme şansı yüksek olan adaylar için. Hollanda'nın güvenli olarak kabul ettiği ülkelerden gelen veya toplum için risk oluşturan mülteci adayları için ise çalışma yasağı gelecek. Ve yine mültecilerden bahsetmişken bu yılın ilk 9 ayında geçen seneye göre %33 oranında daha az iltica başvurusu yapıldığı açıklandı. IND'nin verdiği bilgilere göre bu sene Ekim ayına kadar 16.000 kişi iltica talebinde bulundu. Son 3 ayda en çok başvuruda bulunanlar 900 ile Eritre, 860 ile Suriye vatandaşları.
Bu da Esad'ın düşüşünden sonra azalma eğilimi gösteren Suriye'den iltica başvurularında tekrardan bir artışa işaret ediyor. Ayrıca her ne kadar iltica başvuruları genel olarak azalsa da aile birleşimi başvuruları ise 2017'den bu yana en büyük artışını gösterdi. İlk 9 ayda 12.100 kişi aile birleşimi talebinde bulundu. Bu geçen seneye göre %40'lık bir artış demek. Bunların 9.100'ü ise Suriyeli. Ve sene sonu yaklaşıyor. Eğer sağlık sigortanızı değiştirmek istiyorsanız bunu yapabileceğiniz tek zaman da sene sonu. O yüzden 12 Kasım'da tüm sağlık sigortası firmaları 2026 için prim ücretlerini açıkladılar. Gelen haberler ise sevindirici. 4 büyük sigorta firmasından 3 tanesi prim ücretlerini arttırmayacaklarını, hatta bir tanesi indirime gideceğini duyurdu. Büyük dörtlüden ücretlerini arttıran tek kurum ise Zilveren Kruis. Büyük küçük tüm firmaların fiyatlarını duyurmasıyla beraber temel paket prim ücretlerindeki büyük makas da dikkati çekti. Buna göre ortalama prim ücreti 2026 için 159 euro 63 sent olacak ama temel pakette en pahalı ve en ucuz örneklere baktığımızda aradaki fark 42 euro 60 sent. Bu temel paketin içeriği devlet tarafından yasayla belirlenirken paketin ücretini belirlemek sigorta şirketlerine bırakılıyor. Fiyatlardaki uçurum da bununla ilgili. Ve yine sene sonuyla ilgili bir haber. Uzun tartışmalardan sonra yılbaşında havai fişek kutlamaları yasaklanmıştı. Kutlamalara son olarak bu sene izin verileceği duyurulmuştu. Tabi bunun sonucunda şaşırmıyoruz. Hayatlarında bu şansı belki son defa elde edecek olan Hollandalılar daha şimdiden havai fişek dükkanlarına akın etmeye başladılar. Geçen seneye göre %20'lik bir ciro artışı söz konusu. Uzmanlara göre eğer böyle devam ederse sene sonuna stoklar tükenecek ve havai fişek kalmayacak. Havai Fişek Satıcıları Derneği ise insanların satın alımlarını şimdiden yapmalarını öneriyor. Çünkü eğer stoklar tükenirse satıcıların Belçika veya Almanya'dan havai fişek ithal etmeleri mümkün değil. Çünkü yasal olarak sadece üzerinde Hollandaca açıklama olan paketleri satabiliyorlar. Tabi bu ilginç geleneğin kaldırılması güzel ancak son defa olduğu için ben bu sene oldukça fazla bir havai fişek kullanımı bekliyorum. Deyip diğer gelişmelere geçiyorum. 2 senedir Hollanda gündemini meşgul eden bir konu. Vlaardingen'de bakıcı ailesinden senelerce işkence gören kız çocuğu davasında bakıcı ebeveynler ilk defa hakim karşısına çıktı. Kamu Bakanlığı bakıcı aile hakkında 11 sene hapis cezası ve zorunlu psikolojik tedavi talebinde bulundu. Olay 11 yaşındaki kız çocuğunun ağır yaralı bir şekilde hastaneye bırakılmasıyla ortaya çıkmış. Bakıcı ailenin kıza senelerce işkence uyguladığı, kızı elektrik verilmiş bir kafeste tuttuğu, yemek ve içecek vermeden ev işlerinde köle olarak kullandığı anlaşılmıştı. Yine kız çocuğunun okuldaki öğretmenlerine, komşularına ve marketteki çalışanlara durumdan haber verdiği ancak kızın her seferinde bakıcı ailesine geri verildiği ortaya çıkmıştı. Kız çocuğu 1,5 senedir hastanede kalıyor ve hayatı boyunca bakıma muhtaç kalacak durumda. Ayrıca detaylara göre 38 yaşındaki bakıcı çiftin bakım işini devletten para almak için yaptığı, üstlerinde 5-6 tane daha çocuk olduğu, bunlardan 2 tanesinin şikayetler sonucu kendilerinden alındığı öğrenildi. Davada son kararın 25 Kasım günü Açıklanacağı duyuruldu. Ve 11 Kasım Sint Martin günüydü. Özellikle Hollanda'nın kuzeyinde kutlanan çocuk gününde kendi yaptıkları lambalarla kapı kapı dolaşan çocuklar şarkılar söyledi ve şekerleme topladı. Özellikle son yıllarda güvenlik gerekçesiyle çocukların daha çok grup olarak veya anne babaları ile dolaştıkları biliniyordu. Bu endişeyi doğrulayan bir gelişme Haarlem'de yaşandı. Saat 20 civarında topladıkları şekerler ile dolaşan bir grup küçük çocuk 10 kişilik yüzleri maskeli başka bir çocuk grubu tarafından saldırıya uğradı. Küçük çocuklar yerlere itilerek topladıkları şekerler çalındı. Neyse ki çocuklarda herhangi bir yaralanma yok ama aileler polise bildirimde bulundu. 16 yaş civarında olduğu düşünülen saldırgan çocuk grubunda henüz kimse bulunabilmiş değil. Ve Groningen ili Bellingwolde köyünde bir ahırın çatısı çöktü. O anda içeride bulunan 4 gençten biri hayatını kaybetti. Bir diğeri ise yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Ahırın yıllardır yıkılma durumunda olduğu, çevresinde çitler bulunduğu bildirilirken gençlerin o anda orada ne için bulundukları bilinmiyor. Muhtemelen çökmenin sebebi de zaten kendilerinin yasak olmasına rağmen yapının içine girmiş olmaları yazık olmuş. Spor ve hava durumu ile devam edelim. Hollanda 1. Liginde Ajax kötü bir performans sergiliyor. Son 5 lig maçından sadece birinde kazanıp 2 beraberlik, 2 mağlubiyet alan takım 4. sıraya geriledi. Şampiyonlar Ligi'nde de kötü bir gidişat gösteren takım oynadığı 4 maçın 4'ünü de kaybetti ve son sırada yer aldı. Hatta bu maçlardan bir tanesi geçtiğimiz hafta Galatasaray'a karşıydı. Amsterdam'daki maçı Galatasaray 3-0 kazandı ve maç sonunda Ajax teknik direktörünün görevine son verildi. Eredivisie'de ise PSV Eindhoven güçlü rakipleri Feyenoord, AZ Alkmaar ve Ajax'ın kaybettiği haftada kazanarak 3 puan farkla birincilik koltuğuna oturdu. Ve hava durumu diyelim. Kasım ayı normallerin üzerinde bir sıcakla ve yağışsız geçiyor. Bu sene yaz da çok güzel olmuştu. Anlaşılan kış da çok soğuk geçmeyecek. Deyip videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenilerinizi yorum yaparak, paylaşarak, abone olarak gösterirseniz bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.